550 dolar resmi satış fiyatına sahip RTX 5070 nihayet ofisimize ulaştı. Bakalım performansı nasıl arkadaşlar? TUF serisi ASUS'un sağlamlık konusunda yoğunlaştığı bir seri. ROG Astral ve ROG Strix'ten sonra TUF ve Prime ASUS'un ekran kartı ailesinde orta sınıfı temsil ediyor. TUF RTX 5070 keskin hatlarla bizi karşılıyor. Kartın dışında sağlamlığa vurgu yapan birçok detayı görebiliyoruz. Gövdesi mat gri ve gümüş desenlerden oluşuyor. Ön kısmında da TUF Gaming yazısı yer alıyor. Üst kısımda RGB aydınlatmalı TUF logosu ve GeForce RTX yazısını görebiliyoruz. Aynı zamanda 12 VH PWR güç girişi de bu kısımda yer alıyor. TUF RTX 5070 329 mm uzunluğuyla büyük bir ekran kartı. 3 slot yer kaplayan kart Asus Prime serilerinden de büyük. Kart üzerindeki 3 adet çift rulmanlı fan ile ısının tahliyesini sağlıyor. Soğutma bloğu ile GPU arasında faz değiştiren termal ped tercih edilmiş. Klasik termal macunlara göre daha iyi ısı iletim ve uzun ömürlük sağladığını belirtelim. Asus'un özel üretim tekniği olan Max Contact teknolojisi kullanıyor. Bu sayede soğutma bloğunun GPU'ya temas eden noktalarındaki pürüzler azaltılarak ısı iletimi daha iyi hale getiriliyor. TUF RTX 5070 bununla beraber sağlamlığa da katkı sağlayan detaylarla donatılmış. Kart üzerinde ASUS GPU Guard ve GPU plakası yer alıyor. GPU Guard fiziksel baskıyı dağıtarak bükülme ve çatlakların oluşmasını engelliyor. Arkadaki GPU plakası da karta yapısal bütünlük sağlıyor. Ayrıca koruyucu PCB kaplaması ve bu PCB üzerinde kullanılan askeri sınıf elektronik bileşenler de kartın statik elektrik gibi durumlara karşı dayanıklılığını artırıyor. TUF RTX 5070 Nvidia'nın en son mimarisi olan Blackwell'e dayanıyor. DLSS 4'ün iyileştirilmiş modelleriyle daha iyi bir görüntü kalitesi sunarken Multi-Frame Generation ile bir kareden 3 kere daha üretme imkanı sunuyor. Reflex 2 teknolojisiyle gecikme daha da azaltılırken yeni eklenen FP4 işleme özelliği ile yapay zeka performansını da artırıyor. Yine güncellenen Nvidia Encoder motoruyla video işleme performansı da yükseltildi. Bununla da kalmayıp Nvidia Broadcast gibi onlarca AI destekli uygulamadan faydalanabiliyorsunuz. Şimdi oyun performansına geçmeden önce test sistemimize kısaca bir bakalım. Ryzen 9800 X3D işlemcimiz var. 48 GB belleklerimiz var. Yine Asus'un ROG Strix X870E-E anakartını kullanacağız. Sistemde 1001 BIOS sürümüne sahip. Güç kaynağımız da Asus'un ROG Strix 1000 Watt Aura Edition modeli. Windows 11 24H2 kullanıyoruz ve Nvidia'nın 572.50 sürücüsüyle test edeceğiz. İlk testimiz Assassin's Creed Mirage. 4K Ultra High ayarlarda kart 9070'in gerisinde kalıyor, ortalama 77 FPS.
DLSS kalite modunu açtığımızda ortalama 103 FPS sunuyor. 9070 burada ortalama 118 FPS ile yine geçmeyi başarıyor. Black Myth Wukong bir sonraki testimiz, iki kartta ortalama 24 FPS sunuyor 4K sinematik ayarlarda. Öte yandan Ray Tracing'i devreye aldığımızda 5070 ortalama 8 FPS sunarken 9070 ortalama 6 FPS. Kare oluşturmayı açtığımızda 5070 ortalama 61 FPS'ye çıkıyor. 9070'de burada 67 FPS sunmayı başarıyor. Yine 4K sinematik fakat Ray Tracing Very High'a aldığımızda ve DLSS %75 kalite modunu alıp kare oluşturmayı devreye soktuğumuzda 5070 ortalama 37 FPS sunarak liderliği göğüslüyor. Nvidia'nın burada bariz bir Ray Tracing avantajı olduğu su götürmez bir gerçek. Cyberpunk 2077'ye geçiyoruz. 4K Ultra ayarlarda kart bize ortalama 43 FPS sunarak 9070'in gerisinde kalıyor. Öte yandan Ray Tracing Overdrive modunu devreye aldığımızda durum biraz daha vahimleşiyor. 1 FPS'nin altına düşüyoruz. Kare oluşturma RTX 5070'in imdadına yetişiyor. Ortalama 158 FPS'ye çıkmayı başarıyoruz. 9070 burada 118 FPS'de kalıyor. Hem en yüksek seviye Ray Tracing hem de kare oluşturmayı açtığımızda kart 44 FPS ile yine akıcılığını koruyor diyebiliriz. Call of Duty Black Ops 6 bir sonraki testimiz, 4K ekstrem ayarlarda ortalama 44 FPS alıyoruz. 9070 burada ortalama 85 FPS sunuyor. Öte yandan kare oluşturmayı devreye aldığımızda FPS ortalama 84'e çıkıyor. Fakat 9070 yine burada ortalama 134 FPS ile liderliği göğüslüyor. Counter Strike 2 bir sonraki testimiz, 4K Very High ayarlarda RTX 5070 ortalama 125 FPS ile liderliği göğüslüyor. 4K Low ayarlarda ise ortalama 298 FPS'de kalıyor. 1080p Very High'a geçtiğimizde ortalama 340 FPS'ye çıkarak yine ufak bir fark atıyor 9070'e. Bu fark 1080p Low ayarda daha da yükseliyor. Ortalama 675 FPS elde etmeyi başarıyor. F1.22'ye geçiyoruz. 4K Ultra High ayarlarda 9070 ile benzer bir FPS aldığını görüyoruz. DLSS kalite modunu devreye aldığımızda ortalama 76 FPS'de kalıyor. 9070 burada da RTX 5070'i geçmeyi başarıyor. Öte yandan DLSS 4'ün kalitesiyle FSR 4'ün kalitesini de karşılaştırmamız gerek. Forza Horizon 5'e geçiyoruz. 4K Extreme ve MSAA 2x'te ortalama 104 FPS sunuyor RTX 5070. 9070'te ortalama 121 FPS'ye çıkıyoruz. DLSS kaliteyi devreye aldığımızda ise farkın kapandığını görüyoruz. Red Dead Redemption 2'ye geçiyoruz. 4K Ultra ayarlarda ortalama 68 FPS sunuyor bize RTX 5070. 9070 ise yaklaşık 20 FPS daha yüksek, ortalama 87 FPS. DLSS kaliteyi devreye aldığımızda da değişen devasa bir şey yok. 9070 burada yine 5070'i geçiyor. Tom Clancy's Rainbow Six Siege son oyunumuz, 4K Ultra ayarlarda ve TAA devrede ortalama 210 FPS alıyoruz. 9070 burada ortalama 231 FPS. Yine 4K Ultra ayarlarda öte yandan DLSS'yi kalite moduna aldığımızda farkın azaldığını görüyoruz.
Testlere baktığımızda RTX 5070 ile RX 9070 arasında uçurum bir performans farkının olmadığını görüyoruz. Yine bu sonuçlara bakarak kartın 4K'dan ziyade 1440p'ye daha uygun olduğunu söyleyebiliriz. Öte yandan MFG destekli oyun sayısı arttıkça Nvidia'nın aradaki farkı açması olası. Kart yük altında 44 desibel ile ağır koşullarda gayet sessiz çalışmayı başarıyor. Maksimum devirde ise 68 desibel seviyesine çıkıyor. Prime RTX 5070 Ti ASUS'un GpuTweak 3 yazılımıyla geliyor ve bu yazılımı sadece Asus değil diğer ekran kartlarıyla da kullanabiliyorsunuz. Uygulama üzerinden ekran kartının voltaj ve güç tüketimi gibi değerlerini ayarlayabiliyorsunuz ve dilerseniz karta hız ışıtma da yapabiliyorsunuz. Ayrıca oyun içi bilgi ekranı özelliği ile GPU değerlerini oyunda anlık olarak izlemek mümkün. Yazılım buna ek olarak Hardware Info gibi üçüncü parti uygulamalardan ek veri çekme yeteneğine de sahip. Uygulama içerisinde yer alan OC Scanner özelliğiyle de ekran kartınıza otomatik hız ışıtma yapabiliyorsunuz. Kırmızı renk paletinin tercih edildiği uygulamada Türkçe desteği bulunuyor. Asus ayrıca uygulamayı geliştirmeye sürekli devam ediyor ve burada biz de Techolay olarak daimi geri bildirim veriyoruz. Şu anda marka ve modelden bağımsız olarak hem AMD hem de Nvidia GPU'larda yazılımı kullanabiliyorsunuz. Hem RTX 50 hem de AMD'nin RX 9070 serisine destek veren eski ya da yeni Asus veya başka bir üreticinin GPU'sunu kontrol edecek bir uygulama arıyorsanız GpuTweak 3'e göz atmanızda fayda var. Evet, gelelim RTX 5070'in artılarına. Kart Blackwell mimarisiyle geliyor. Bu sayede MFG desteğine sahip, yani bir kareden 3 kare üretebiliyor. İddialı bir tasarıma sahip, yine gelişmiş soğutma ve dayanıklılık özellikleriyle donatılmış. GpuTweak 3 yazılımını da artı listesine ekleyebiliriz. Peki eksiler neler? Açıkçası kart büyük, her kasaya sığmayabilir. Yine RTX 5070 nezdinde daha fazla VRAM olması daha iyi olabilirdi açıkçası. Gelelim sonuç kısmına. TUF RTX 5070 1440p için özellikle tercih edilebilecek bir kart olmuş. Ancak karşısında çok güçlü bir rakip daha var. RX 9070. Benzer performansa sahip olan kart 4 GB daha fazla VRAM ile önemli bir rakip olarak karşısına çıkıyor. Eğer Nvidia'nın ışın izleme gibi avantajları sizin için çok bir anlam ifade etmiyorsa RX 9070'de seçenekler arasına eklenebilir. Nvidia'nın yeterince çip tedarik edememesi yüzünden RTX 50 serisi kartları daha da yüksek fiyatlara satılıyor. Satın alım tercihinizi fiyatları kontrol ederek yapmanızda fayda var. Resmi çıkış fiyatını bulursanız RTX 5070 kesinlikle tercih edebileceğiniz bir kart olmuş. Lakin bulamazsanız RX 9070'e yönelmenizde fayda var diyebiliriz. Evet, sizlerle birlikte ASUS'un TUF RTX 5070 ekran kartını inceledik. Bir başka incelemede görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.